Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Car Parking'de hayat sat. Arkadaşlar, sizce hangi araç satın? Bak, araç dolu. İlk önce böyle var. Böyle var. Böyle var. Böyle var. Böyle bir aracımız var. Böyle var. Böyle bir aracı var. Böyle. Böyle. Bazılarını yeni aldığım için hiç modifiye etmedim. Mesela bunu. Şunu biraz modifiye edelim. Rengine ne yakışıyor? Turuncu. Of. Jant. Bak, jantları çok önemli. Jantlarını mavi yaparsak. E işte. Pencereye sarı. Yok ya, yeşil. Yok, yeşil çok güzel. Çıkalım, hemen oynayacağız. Bu aracı satacağım. Bu aracı satmadan durmam ben. Bu aracı satacağım. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için o kadar uğraşıyorum. Ve Poyraz 585 IMC'ye de benim kanalıma da abone olun. Pazar burada mı? Lan pazar burada değil. Neyse dur. Şuradan yol vardı. Ah, nasıl biliyorum. Neyse arkadaşlar, hiç şey yapmadan, konuşmadan girelim. Of, bak Tofaş'a bak. Arkadaşlar, bu arada konumuz bugün araba satmak. Bugün konumuz araba satmak. Bu arada arkadaşlar, araba satarken ucuza satmıyoruz. Böyle yüzlerde satacağım kıvamı arabanın. Yoksa almıyorlar bunları gibi satmayı. Buradan fiyat diyoruz ve hemen 3000'ini, arabamızı 3000'e satıldı.
Oranın camı açık salona geç.
Arkadaşlar arabamız nerede satıldı? Arabamız satıldı. Menüye gidebiliriz. Arkadaşlar çok hızlı satıldı bu arada ya. O kadar hızlı satıldı. Şuradan bir arabamı geliştirmek istiyorum. Mesela bu Tofaş. Plakası milakası gayet güzel. Rengini bence şurada. Uy. Jant siyah kalsın. Pencere. Fenerbahçeli araba. Ama ben Fenerbahçeli değilim. Dur o zaman. Plakayı da şey yapalım. Plakayı da Galatasaray'da bakalım. Heh. Arkadaşlar bu arada yağmur yağıyor. Şarıl şarıl. Şuraya da sarı yap. Ya. Yanlışlıkla bunu bastım. Bence gayet güzel oldu. Ve şimdi bunu Allah takmayı unuttum. Ön arka diyoruz.